Kirli Harita Dostum sorma sakın nasıllığıma Haritası kirli barış yurdunun Ufkum can veriyor iyi değilim Hilal kalesini çekti çekeli Asya'da cehennem Afrika yastığa Evrenin kalbinde şeytanın eli. Yusuf ülkesinde bülbül kafeste. Güllerim soruyor, iyi değilim. Bağdat'ta sürekli bomba sesleri. Sirenler çalıyor Kudüs'te her an. Gazze'nin bağrında paslı bir hançer. Şam yere kapanmış yine bu akşam. Kas katı kalıyor iyi değilim. Urfa'dan İbrahim, Kenan'dan Musa, Yemen'den sürülmüş Veysel'in izi, Ensarına kast eylemiş muhacir, Yedeğine almış Kızıldeniz'i, Geldikçe geliyor, İyi değilim. Ali'dir elbette sever Ayşe'yi, Ayşe ki ezeli aşık Ali'ye, Bir sarı, bir mavi, bir kara bela, zaman aşuredir, mekan kerbela, Hüseyin ölüyor, iyi değilim. Doğuyu boğuyor kum fırtınası, Urumçiye uğramıyor hiç bahar, Şirazesi sola kaymış şirazın, Şekerini zehirlemiş kan dehar, Kahırla gülüyor, iyi değilim. Sakın sorma dostum nasıllığımı, Haritası kirli barış yurdunun ufkum can veriyor iyi değilim